Bildiğiniz üzere bir hafta önce Aralık 2019'dan beri dünyayı etkileyen koronavirüsü Türkiye'ye geldi. Ben bu videoyu çektiğimde 6. gündeyiz ve vaka sayısı 47'ye ulaştı. Ama koronavirüsü hızlı yayılsa da aslında özelliklerine bakınca o kadar da tehlikeli bir virüs değil. Hatta doğru önlemler alındığında bugün Çin'de olduğu gibi virüs kontrol altına alınabiliyor ama halk arasında yine de korkuyla anılıyor. Ve asıl ilginç konuya gelirsek, bu özellikleri bilinmesine rağmen devletler ve küresel kuruluşlar da aynı telaşı sergiliyorlar. Bu videoda gündemden prim kasmaya çalışan diğer kanallar gibi size bildiğiniz şeylerden bahsetmektense ileride yaşanabilecek önemli bir tehlikeden ve almanız gereken önlemlerden bahsedeceğim. O zaman lafı uzatmadan videoya başlıyorum. Koronavirüsünün öldürme oranı 3,4. Bu videoyu çekerken 181.377 hasta vardı ve ölen hasta sayısı 7119'du. Maalesef halka korku veren yönlerden biri de birazdan söyleyeceğim iyileşme sayısı. İyileşen sayısı 78.085. Bu neden mi korku salıyor? Aslında bunun söylenmemesi korku salıyor. Geleneksel ve sosyal medyada bu konu hakkında yapılan paylaşımlar sadece ölenler, bulaşan sayısı ve hastalıktan dolayı sokakta bayılan insanlar. Doğal olarak insanlar bunları görünce korkuya düşüyor. Ben söylemeden önce aranızdan eminim iyileşen sayısından bir haber olanlar vardır. Bu durum tıp literatürüne yeni giren koronafobiye sebep oluyor. Yayılma hızı da aynı şekilde insanları korkutuyor. Fısıltı haberler ve diğer ülkelerin çektiği sıkıntılar da bu koronafobiye ortam oluşturuyor. Ama daha önemlisi devletlerin telaşı. Çin, İran, İtalya, İspanya gibi ülkeler tam teyakkuzda ve Çin dışında hepsinin durumları kötüye gidiyor. Ülkeler bu duruma düşmemek için büyük çaba içerisindeler. Ama bir yandan da İngiltere, Fransa gibi ülkeler virüsün merkezi Avrupa kıtası olmasına rağmen
Kendi haline bırakalım.
diyorlar. Kim doğru davranıyor? Ekonomik açıdan bakınca şu anda ikinci seçenek mantıklı gelse de ileride yanlış olabilecek bir karar bu. Çünkü tüm ülkelerin öldürme oranı çok az olsa da bu virüsten korkmalarının, ekonomilerini bozmalarının nedeni evrim geçirme ihtimali. Eğer Covid-19 diye bildiğimiz bu koronavirüsü evrim geçirirse ve öldürme oranı yükselirse bir anda 7000 ölü olur 7 milyon. Bu yüzden pandemi ilan edildi. Eğer bu korona virüs değil de bakteri olsaydı sıkıntı asla olmazdı. Çünkü evrim geçiremezdi. Ama korona bir virüs olduğundan dolayı bu tehlikeden korkuluyor. Çünkü evrim geçirebiliyor. Ama bu yüzden gereksiz telaş yapmaya gerek yok. Almamız gereken önlemler var. Ve bu stokçuluk yapıp bir de yanındaki insanlara makarnaya yığıl diye gaza getirmek gibi önlemler değil. Hem devletin bu virüsle daha kolay baş etmesi için hem de kendi sağlığınızı korumak için almanız gereken önlemler var. Gelin size hızlıca bunları anlatayım.
Virüs nasıl bulaşır? Virüs öksürdüğünüzde, aksırdığınızda veya hapşırdığınızda etrafa saçılan damlacıklar aracılığıyla göze, buruna veya ağıza gelmesiyle başkalarına bulaşır. Yani birinin hapşırdığını görürseniz yapmanız gereken birkaç şey var. Mesafenizi korumak veya biraz daha düşünceli davranıp elinizde de varsa onlara maske vermek. Genellikle insanların çok dokundukları kapı kolları, asansör düğmeleri, merdiven korkulukları gibi yerlere veya telefon, mouse, bardak gibi eşyalara bulaşır. Hatta varsa maskenizin dış yüzeyine bile bulaşabilir. Eğer bunlardan birine dokunursanız ellerinizi yıkayana kadar yüzünüze, gözünüze veya başka insanlara dokunmamalısınız. Virüs eşyaların üzerinde yaklaşık 24 saate kadar dayanabiliyor. Süreyi yok etmek için eşyaları su ve sabunla yıkamak iyi olacaktır. Almamız gereken önlemler neler? Kendi yüzünüze veya başkalarının yüzüne olabildiğince az dokunun. Dokunmak zorundaysanız dokunmadan önce elinizi bileklerinizi de dahil ederek yıkayın. Kolonya ve dezenfektanlar elinizdeki virüsü azaltır ama su ve sabun doğru kullanıldığında tamamen virüsleri yok eder. Bunu unutmayın. Peki iyi yıkamak ne demek? Ellerinizin üstünü, parmak aralarını, tırnaklarınızın altını 20 saniye boyunca sabunla köpürtüp suyla yıkamaktır. Bu süre 20 saniye, yani 2 kere iyi ki doğdun şarkısını söyleyecek kadardır. Eğer maske kullanıyorsanız bu maskelerin kirlendiğini hissettiğiniz anda çöpe atın ve ne olursa olsun bir maskeyi bir günden fazla kullanmayın. Eğer çok uzun süre kullanırsanız bu sefer maskede biriken bakteriler size zarar verecektir. Ayrıca maskenizin dışına da dokunmayın. Dokunursanız ellerinizi hemen yıkayın. Yemeklerinizi, kişisel eşyalarınızı ve havlunuzu kimseyle paylaşmayın. Kapıları açıp kaparken mümkünse ellerinizin yerine dirseklerinizi veya omuzunuzu kullanın. Unutmayın, isteseniz bile dirseğinizi yüzünüze dokunduramazsınız. Ellerinizi sık sık su ve sabunla yıkayın. Virüs daha çok yaşlıları etkiliyor ama bu gençlerin rahat olması anlamına gelmesin. Gençler de önlem almalılar çünkü dikkatsizlik durumunda vektör konumuna düşebilirsiniz. Vektör olmak da hastalığı yenebilir bağışıklığa sahip olmanıza, hastalığı atlatmanıza rağmen dikkatsizliğinizden dolayı başka insanlara yaymanız anlamına gelir. Şeker veya kalp gibi kronik hastalıkları olanlar ekstra dikkatli olmalı. İnsanlarla temas azaltılmalı ve son olarak bağışıklık sisteminizi güçlendirmelisiniz. Bunun nasıl yapılacağını merak ediyorsanız, sigara, nargile ve benzeri ürünleri içmeyin. Yüksek proteinli meyve ve sebzeleri tüketin. Düzenli egzersiz yapın. Sağlıklı kilo verin. Alkol kullanıyorsanız bırakın. Yeterli ve düzenli uyku uyuyun. Ellerinizi sıkı sıkı yıkamak ve etleri iyice pişirmek gibi enfeksiyonları önleyici tedbirleri alın. Stresi en aza indirmeye çalışın. Ekranda gördüklerinizi tüketerek bağışıklığınızı yükseltebilirsiniz. Ben İbrahim Ersan ve bugün sizlere koronavirüs hakkında neredeyse her şeyi anlattım. Emeğimin karşılığını vermek için uzay, tarih, teknoloji hakkında her hafta cumartesi ve çarşamba günleri video attığım kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.